Robin yine Sweet Bonanza oyunuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bizim uğurlu oyunumuz. Eğer bir önceki Sweet Bonanza serimizden videomuzu izlememiş olan varsa sağ üst köşede bulabilir. Farmlarken 700 lirayla 240 bin lira nasıl vurduk o videodan izleyebilir ve heyecanımıza ortak olabilir diyelim. Videoya başlamadan önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz sayesinde biz de daha kaliteli, daha heyecan verici videolar çekmeye çalışacağız. Hemen klasik taktiğimizle oyuna başlayalım. Bir farmlayalım ve makineyi ısıtmaya başlayalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak, nasıl kazançlar sağlayacağız. 25 lirayla devam ettik. 37,5 lira kazanç sağladık. Bunlar tabi para değil. 120 lira, 130 lira. Buralarda şeker düşürürsek değme keyfime. Ama makine ısıtalım. Hadi gelir mi? Gelir mi biraz daha şeker? İki tane, ah kaçtı onun üzerinde. Bir iki tane daha düşse bir önceki el gibi çok keyifli olacaktı ama olmadı. Tamam. Şimdi hemen bir satın alma yapalım 5000 lirayla. Bakalım neler vuracağız. Şimdi 5x geldi. Boş geçti. 12x geldi. Boş geçti. Şimdi 2x ile muzları patlattık. 50 lira. Başlarda çarpanları biriktirmek çok önemli arkadaşlar. Of, çok güzel çarpan vardı ama bir tane dönmedi. Burada yakalar mıyız? Yakalayamadık yine. Vallahi kötü geçti. Kötü geçti. 4x'imiz var. 100 lira bizim hiçbir şeyimizi karşılamaz. Olur. İlk elin günahı olmaz. İlk elin günahı olmaz. Bir 5000 liralık satın alma daha yapalım. Bir 5000 liralık satın alma daha yapalım. Sweet Bonanza'da ne zaman neyin olacağı hiçbir şekilde belli olmuyor arkadaşlar. O yüzden şimdi 5 liranız gider. Şu anda gördüğünüz gibi de 16 çarpanı ilk spinde biriktirirsiniz. Bakalım, çok güzel bir başlangıç yaptık. 840 lirayı kasamıza attık. Şimdi bundan sonra yapacağımız bütün şeker patlamalarında güzel bir çarpanımız elimde olacak. Ama boş geçme böyle. Böyle boş geçmemesi lazım. Böyle boş geçmemesi lazım. Süper 12x daha geldi. Bundan sonraki ellerin Güzel geçmesini bekliyorum. Son iki turda. Ancak şansımız yaver gitti mi? Gitmedi. Maalesef 5000 lira yaptığımız yatırımda 2500 TL alabildik. Bir 5000 liralık bayın daha yapalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Haydi bakalım. Çarpanları ver bize. Bol çarpanlı bir oyun ver bize. Bol çarpanlı bir oyun indir bize. Devam et, çarpan ver. 2x. Olsun. Olsun. Hiç yoktan iyidir en azından ilk elde 2x. Süper. Süper, artı 5 free spin daha aldık. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Şöyle yüksek çarpanlı bir elde bir de şeker patlaksa 10x gayet güzel. 10x gayet güzel. Bir 5x'imiz var. Gayet güzel. 6x daha geldi. Çok iyi toparladı. 11x 1897 lira kazanç sağladık. Hadi biraz daha çarpanı arttır şurada. 2x'e bırakma bizi. 2x'e bırakma bizi. Biraz daha çarpanları arttır. Gayet güzel. Bir de çarpan arttırsan tekrar. Bir de çarpan arttırsan tekrar. 5x daha geldi. Gayet iyi. Gayet iyi. 1610'da buradan aldık. Kazancımızı 5200'e çıkarttık. Bir 5x daha geldi. Gayet güzel. Üzerine ekler misin çarpanı? Üzerine ekler misin çarpanı gelmedi. Şöyle bir önceki gibi bir 100x gelse müthiş olmaz mıydı? Kazancımız 6100 TL. Son spinde hiçbir şey çıkmadı. 1100 TL son oyunda girdiğimizde kâra geçtik ama biliyorsunuz kaybımız da o oranda yüksekti. Oynamaya devam. Oynamaya devam. 5000'den oynamaya devam. Boş geçme. Boş geçme, ne güzel 15x'im vardı, boş geçme. Boş geçme. Şu anda 9x. Ama miktarlar düşük. Bir 5x geldi. Güzel akması ve çarpanların artması lazım dedim ancak derken bitti. Maalesef iyi bir kazanç sağlayamadık. Şimdi onun canı para istiyor. Biz şurada bir 10.000'le gidelim. Riskli oynayalım abicim. Riskli oynayalım abicim. Riskli oynayalım, oyunumuza girelim. Hadi bakalım bize neler verecek.
Hadi aksın, devam etsin. Gayet güzel. 6x çarpanımız var. Çarpan biraz da artar mı bu elde? Gayet güzel. 4x daha geldi. 10x yakaladık. 2450 lira kazanç sağladık. Gayet iyi. Bu şekilde devam etsin istiyoruz. Muzları da patlattık. Güzel. Karpuzlar patladı. Üstüne 3x geldi. Morlar patladı. Süper bir çarpan yakaladık. Harika oldu bu. Harika oldu bu. 31.000 kazanç sağladık. Şu anda kârdayız ve daha 5 spinimiz var. Bir 10x de buradan geldi. Hadi aksın. Hadi aksın, şekerler patlasın. Muzlar patladı. Gayet güzel. 10x de buradan geldi. 1950 de buradan vurduk. 1950 de buradan vurduk. Gayet güzel. Gayet güzel. Oo, 26x de buradan geldi. Buradan iyi yakar mı? Akmadı. Sadece 80 lirayı çarptı. Ama yine de 2000 lira daha kazanç sağlamış olduk. Güzel. Gayet keyifli ilerliyoruz. Gayet keyifli ilerliyoruz. 20x geldi. Buradan şekerlerin iyi akması lazım. Buradan meyvelerin iyi patlaması lazım. Gayet güzel devam ediyor. 115 çarpı 20. 2300 de buradan kazandık. Akıyor. Akıyor maşallah. Gayet güzel. Gayet güzel. Son spinimiz. Son spinimizden de bir şey çıkmadı. Ancak iyi bir kazanç sağladık ve kasamızı 71 bine kadar yükselttik. O zaman 10.000 liralık satın almayla devam edelim. Şansımız geri döndü gibi hissediyorum. Haydi bakalım. Haydi bakalım dostlar. Güzel meyveler patlıyor. Çok iyi. 18x geldi. Çok iyi. Meyveler patlamaya devam etsin. 18x 195'te çarptığımız zaman 3510. 3510'u cebimize koyduk. Gayet güzel. Gayet güzel bir 3x geldi. Ancak meyveler az patladı. Olsun. 8x'imiz var masada. 8x'imiz var ama verdiğim para az para be. Verdiğim para az para be. Bir önceki gibi 100x gelmez mi? Güzel, güzel. Şu anda görebildiğim kadar 17x ama 40 lirayı 17 ile çarpsan ne olur, çarpmasan ne olur be kardeş. Bize güzel para vermen lazım. Hadi bir tane daha şeker indir. Free spinimizi alalım. 3x geldi. 270 lirayı da koyduk cebimize. Üzümler patladı. Muzlar, karpuzlar patladı. Bir de çarpan gelmedi. Son el 2x. 5x, 7x çarpanımız var. Hadi burada 10x de buradan geldi. Çok iyi, son elde bizim verdiğimiz parayı en azından 50x geldi. 50x çarpan geldi. Şu anda aktı. Aktı. 50x çarpan geldi. Kasamız 42 bin lira daha kazanarak şu anda 100 bin lirayı aştı.
100 bin liraya açtı. 109 bin liraya geldi. Biz bu işi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Biz bu oyunda böyle kazanıyoruz arkadaşlar. Her zaman söyledim. Bu site benim uğurum dedim. Uğurlu sitemde oynuyorum. Uğurlu sitemde oynadığım zaman her zaman kazanıyorum dedim. Ve yine kasamızı 100 bin liranın üzerine çıkarttık. 110 bin lira yaptık. Müthiş bir video serisi oldu arkadaşlar. Eğer siz de benim oynadığım sitede oynamak isterseniz linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videoda hiç risk atmadan 50 bin liramızı hemen tekrar cebimize koyacağız. Hemen 50 bin lira cebimize koyduktan sonra diğer 50 bin liramızla, diğer 60 bin liramızla diğer oyunlarda oynamaya devam edeceğiz. Hemen beklemede kalın arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videolara like atmaya, Telegram kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.